Siz nasıl uygun görürseniz başkanım.
Allah kimin bu? Bizim.
Kar rahmettir, berekettir. Kurak geçen günlerden sonra Sivas'ımız çok şükür özlediği, beklediği kara kavuştu. Tabi karla birlikte can dostlarımız da bu şartlardan olumsuz etkilendi. Sivas Belediyesi olarak can dostlarımıza yem attık. Şehrin muhtelif yerlerinde de hayvanlarımızın beslenebilmesi için Sivas Belediyesi olarak yem atmaya, can dostlarımızı beslemeye bu olumsuz şartlarda devam edeceğiz. Sivas Belediyemiz bu noktada çok hassas. Bütün vatandaşlarımızı da bu konuda hassas olmaya davet ediyoruz. Hepimiz e, can dostlarımıza sahip çıkmak durumundayız. E, çünkü bu hayvanlar gerçekten bu olumsuz şartlardan son derece kötü etkileniyor. Onun için elimizden geldiği kadar hepimiz can dostlarımıza sahip çıkarsak onlar da bu şartlardan en az etkilenmiş olurlar diyor. Saygılar sunuyorum.